Lan.
Alo.
Aa, iyi akşamlar Mehmet. Kolon olurum ben İsmail emmen ya.
Ha.
Mehmet kaldık kolon olayım ya. Elektrikler kesildi. Çocuklar korkuyor ya.
Hayır ben neredeyim biliyor musun? Ben Kayseri, Kayseri Erciyes Üniversitesi'ndeyim ben.
Neredesin?
dokuzuncu kattayım şu anda.
Ulan oğlum ya. Ya çocuklar.
Orada çalıştım ben bugün. Amca yani, yani şimdi biraz sonra trene bindirecekler arkadaşlar. Varınca yaparız hiç merak etme hadi.
Aa, ne zaman geliyorsun sen ya?
Köy, köy tüm elektrik kesik yoksa sizin evin mi?
Yok yavrum ya. Sokak lambaları yanıyor da bizim evler yanmıyor ya.
Abi, amca sadece sizin ev mi yanmıyor hepsi mi yanmıyor?
Yok yavrum ha, sigorta falan attı diyor. Ali Osman gelip baktı da bilemedi ki ya.
Amca sabahleyin ben yaparım. Şimdi ben Erciyes Üniversitesi'nin tıp fakültesindeyim. Orada bugün, bugün Kayseri'de çalıştım Erciyes Üniversitesi'nde de.
Aa, aa,
Şimdi biraz sonra trene götürecekler beni.
aa, tamam da lakin çocuklar korkuyor ya.
Ne yapar amca hadi şimdi Kayseri'de varamam ya bir anda.
Ayda yılda bir işimiz düştü ya. Tüh.
Fakültedeyim amca. Ağacı arabaların sesi gelmiyor mu niye? Tamam amca. Ben varınca
Mehmet başka kim anlar? Mehmet başka kim anlar ya?
Neyi?
Elektrikten kim anlıyor ki köyde ya? Bu sizin Thomas Momas anlamaz mı ya?
Hayır anlamaz abi. Ona o zamanları Nevşehir'e bildireceksiniz. Ama Nevşehir'de gelmez yani.
Aa, sen, sen gelince hallederek ya.
Tamam amca ben varınca yaparım diyorum ya.
Tam
Ya şimdi biraz sonra trene bindirecekler yani.
e, kaçta biliyorsun da sen ya?
Üçte koydum üçte. Üç on geçene.
O zaman o zaman ben uyumayayım ya. Sen üç on geçe bize gel. E, ben kapıya çıkarım ya.
Yani ben nasıl varım sizin öyle itten kurttan köpekten?
E, yok kolon olurum ben kapıda olurum. E, lakin e, Naciye de uyumaz orada.
Tamam hadi. Tamam. Bak hadi.
Ha.
Hadi tren durunca yürüyeceksin. Köprü yukarı köprü oraya doğru gel de ben de malzemeleri alayım da varayım yani.
Tamam kolon olurum, darda kaldım ya.
Tamam haydi amca. Tamam.
Dizlerimde derman kalmadı ya. Çocuklar korkuyor bir yandan.
Tamam fazla fazla. Tamam amca fazla yazmasın tamam. Şu anda ben bir şeyde bir şey yapamam.
Olsun kolon olurum. Olsun fazla yazmasından değil Mehmet. Ee, de kaldık ya.
Tamam amca bir şey yapacak durumum yok şu anda.
Tamam kolon olayım. Sen üç on geçe in, ben seni istasyonun orada karşılarım. Ee, sen gelirsin o zaman.
Tamam tamam. Tamam oldu amca tamam.
Ha, Mehmet sen köprünün oraya doğru gel ya aşağı.
Tamam. Tamam oldu amca tamam ben de varım.
Malzemeni al gel kolon olurum. Ben uyumuyorum ha.
Tamam. Tamam tamam oldu amca tamam.
Hadi hadi iyi akşamlar.
Tamam tamam.
Öptüm gözlerimden canım hadi.